HoLEP tekniğini uyguladığımız hastalar hiçbir şekilde medikal tedaviden, ilaç tedavisinden fayda görmeyen hastalardır. Eğer hastalar bize prostat şikayetiyle başvurmuşsa biz öncelikle hastalarımızı ameliyatsız bir tedaviyle tedavi etmeye çalışırız. Ancak ilaç tedavisinin yetmediği durumlarda biz prostat ameliyatını öneriyoruz ve artık son zamanlarda holep cerrahisiyle hastalarımızı tedavi ediyoruz. Nasıl bir tekniktir? Ondan kısaca bahsetmek lazım. Bir teknolojik bir ameliyat dediğimiz gibi endoskopik yöntemlerle idrar yolundan girerek prostata içeriden ulaşıyoruz ve prostatı bir takım yöntemlerle teknik olarak işaretleyerek prostatın büyüyen kısımlarını lazer teknolojisiyle prostatın kabuğundan koparıp mesane içerisine düşürüyoruz ve ameliyatın sonunda da bu düşen parçaları küçük kıyma parçacıkları şeklinde dışarı alıyoruz ve yaklaşık 1 ila 1,5 saat arasında süren bir cerrahi işlem, kansız, hasta konforu son derece yüksek bir teknik.